Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 3 Şubat 2021 Çarşamba gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesinde 3 ilimiz hariç, 3-4 ilimiz hariç tamamıyla yağmurlu. Yani neredeyse batı kısmı tamamıyla yağmurlu. En yüksek sıcaklık 20 derece. Ege bölgemizde 2 ilimizde yağmur var. Diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık 17 derece. Akdeniz bölgemiz Adana ve çevresi bulutlu. Kalan illerimiz parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık 21 derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer Karadeniz bölgesine yakın puslu. Onun dışında parçalı bulutlu hava hakim. En yüksek sıcaklık 17 derece. Karadeniz bölgemiz yer yer puslu ama çoğunlukla parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık 22 derece. Doğu Anadolu bölgemiz görmüş olduğunuz gibi parçalı bulutlu ve puslu. En yüksek sıcaklık 10 derece, sıcaklıklar artmakta. Güneydoğu Anadolu bölgemizde yer yer puslu, yer yer parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık 17 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.